Herkese merhabalar. İkitelli Bilgi Evi'nden matematik öğretmeni Sabri Yalçınkaya. 2. sınıftan 8. sınıfa kadar olan öğrencilerimize burada ekstradan okulda görmüş oldukları derslerin takviyesini yapıyoruz. Özellikle son dönemlerde LGS ağırlıklı çalışmaya başladık. Yani 7. ve 8. sınıf ağırlıklı çalışıyoruz. Çocuklarımızı Anadolu liselerimize, fen liselerimize yerleştirmek için LGS puanlarını yüksek tutabilmek için uğraşıyoruz. Özellikle yeni nesil sorularda zorlanan öğrencilerimize yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Merhaba, ben Sümeyye. 3-4 senedir İkitelli Bilgi Evi'nden eğitim alıyorum. Şimdi 8. sınıf LGS öğrencisiyim. Burada anlatılan dersler gayet güzel ve eğlenceli geçiyor. Sayın Belediye Başkanımız Kemal Çebi tarafından da soru bankaları dağıtıldı. Buradaki anlatılan dersler gayet verimli. Benim çok işime yarayacağını ve LGS'de daha başarılı olacağımı düşünüyorum. Bize bu olanakları sağlayan Sayın Belediye Başkanımız Kemal Çebi'ye çok teşekkür ediyoruz.